Mesnevi Hubab yirmi dört. İ'lem, mesail-i diniyeden olan içtihat kapısı açıktır fakat şu zamanda oraya girmeye altı mani vardır. Onu, o meseleyi peygambere ve içlerinden yetki sahibi kimselere götürselerdi elbette bunlardan istimbata, hüküm çıkarmaya kadir olanlar onu anlar, bilirlerdi. Asr-ı saadette ashabın karşılaştığı yeni meseleler yahut sordukları sorular hakkında ya ayet nazil oluyor yahut Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bunları yine vahiyden ilham alan kendi içtihadıyla cevaplandırıyor, çözüyordu. Bazı alimlerin de içtihada, istinbat-ı ahkama yetkili oldukları anlaşılıyor. Bu zaman, bu zamanın içtihada engel olan fırtınaları şöyle sıralanır. Şu münkerat zamanında iman hakikatlerini inkar eden ateizm, materyalizm, darwinizm gibi imana ve İslam'a zıt fikirler yayılmaya başlamış. Adat-ı ecanibin istilası anında Batı'nın sosyal yapısının çürük temelleri körü körüne taklit edilmiş, bid'aların kesreti vaktinde dinde olmayan çok hurafe ve yanlış alışkanlıklar topluma mal olmuş, zalaletin tahribatı hengamında birçok sapık görüşlerle fikir hayatı yaralar almış. İşte böyle bir dönemde en büyük bir tahşidatı iman konusunda yapmak gerekirken yeni içtihatlarla zihinleri bulandırmak, fikirleri karıştırmak hikmete zıttır ve neticesi itibariyle de İslamiyet'e cinayettir. Selefi salihinin müçtehidi izamı asr-ı nur ve asr-ı hakikat olan asr-ı sahabeye yakın olduklarından safi bir nur alıp halis bir içtihat edebilirler. Şu zamanın ehli içtihadı ise o kadar perdeler arkasında ve uzak mesafede hakikat kitabına bakar ki en vazıh bir harfini de zorla görebilirler. Eğer desen sahabelerde insandırlar, hatadan, hilaftan hali olmazlar. Halbuki içtihadatın ve ahkam-ı şeriatın medarı sahabelerin adaleti ve sıdkıdır ki hatta ümmet sahabeler umumen adildirler, doğru söylerler diye ittifak etmişler. El cevap, evet sahabeler ekseriyeti mutlaka itibariyle hakka aşık, sıdka, müştak, adalete hahişkerdirler. Çünkü yalanın ve kizbin çirkinliği bütün çirkinliğiyle ve sıdkın ve doğruluğun güzelliği bütün güzelliğiyle o asırda öyle bir tarzda gösterilmiş ki ortalarındaki mesafe arştan ferşe kadar açılmış, esfeli safilindeki Müseylime-i Kezzab'ın derecesinden âlâ-i illiyinde olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın derece-i sıdkı kadar bir ayrılık Görülmüştür. Evet, Müseylime'yi Müseylime'yi esfel-i safiline düşüren kizip olduğu gibi Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam'ı âlâ-i illiyine çıkaran sıdktır ve doğruluktur. İşte hissiyat-ı ulviyeyi taşıyan ve mehasin-i ahlakiye perestiş eden ve şems-i nübüvvetin ziyâ-i sohbetiyle nurlanan sahabeler o derece çirkin ve sukuta sebep ve Müseylime'nin maskara alut muzahrafat dükkanındaki kizbe ihtiyarıyla ellerini uzatmamak ve küfürden çekindikleri gibi küfrün arkadaşı olan kizipten çekinmeleri ve o derece güzel ve medar-ı fahir ve mubahat ve mi'rac-ı suud ve terakki ve fahri risaletin hazineyi aliyesinden en revaçlı bulunan ve şaşayı cemaliye cemaliyle içtimaat-ı insaniyeyi nurlandıran sıdka ve doğruluğa ve hakka ve bilhassa ahkam-ı şer'iyye rivayetinde ve tebliğinde elbette ellerinden geldiği kadar talip ve muvafık ve aşık olmaları kat'idir, zaruridir, şüphesizdir. Halbuki şu zamanda kizip ve sıdkın ortasındaki mesafe o kadar kısalmış ki adeta omuz omuza vermişler. Sıdktan yalana geçmek pek kolay gidiliyor. Hatta siyaset propagandası vasıtasıyla yalancılık doğruluğa tercih ediliyor. İşte en çirkin şey en güzel şeylerle beraber bir dükkanda bir fiyatta satılsa elbette pek âli olan ve hakikat cevherine giden sıdk ve hak pırlantası o dükkancının marifetine ve sözüne itimat edip körü körüne alınmaz.